Tamam başlattım abi o zaman.
Baba ben hangi maçtan kaçtım gözünü seveyim.
Doğru söylüyorum baba gerçi. Dur bakalım tünel oynayabileceğim mi? Top 1.
Helal. 5 saniye var ama.
Videoda mısınız?
Evet.
Tamam yayın aç.
Ben böyle özürlü gibi oynayayım. Helal la baba.
Ben açacağım şimdi yayını.
Sen açacaksın kanka zaten. Hadi. Beni bekletiyorsunuz ama arkadaş.
Geldi mi?
Kusura bakma kanka seni de beklettiğimiz için ya.
Bakacağım.
Valla.
Önemli değil.
Öldü bu.
Dorukhan yayınla niye <laughs> böyle Allah Allah.
Benim Discord'un dolayı mı acaba?
Lan ikisini de... Oğlum ben niye hiçbir şey yapamıyorum?
Bilmiyorum. Çok mu kötü Anıl?
Soru sorma. İyi iş oynuyor.
60 FPS yapayım bir. Ha, using nitro diyor.
Ne diyor?
Nitron yok galiba ondan.
Using nitro.
Tamam arkadan <laughs> yatır.
Geri gel baba.
Senin bu ayakkabılar ne kanka ya?
Ayağım şişti kanka. Soru sorma.
<laughs> Soru sorma oğlum. Anıl böyle çok soru soracaksan kanka.
Hemen gidiyorum kapat. Hanginiz çekiyor videoyu? Dorukhan çekmiyordur herhalde.
Soru sorma.
<laughs>
Çekiyor.
Tamam siktirin gidin hadi.
Lan soru sorma video çekiyor yani ben. Sen de var ya hemen.
Dorukhan ben sana ne yapacağım taktiğini vereyim mi bunlara karşı?
Heh, konuştu.
Neyin taktiği la? Oynuyor mu işte?
Konuştu kanka.
Tamam.
<laughs> Siktir et kanka bu susar biraz da.
Tamam soru, tam soru sor. <laughs>
Bu ilk başta böyle de kanka sonra dur susacak bu.
Ya ama <laughs> bir şey desek suç.
İlk başta böyle oluyor değil mi?
Onur Bey nefes alabilir miyim?
Ha. Nerede ki acaba?
PS, bak PS deneyecek, PS deneyecek.
Attım. Aa atamadım. Nasıl bilmiyorum. Kaçarım sandım da.
Furkan jump atacak kafana söylüyorum bak.
Kanka sen sustur bunu. Buna laf anlatamazsın. Tamam o bir.
Adama jump atamıyorum. Yani uzaya kayıldı.
Sen rahat olsana abi.
Da Onur Baba affetmez.
Ananı Allah Allah Allah.
<laughs>
Ben air atamıyorum.
Tamam hızlı öl de baba bari en azından doğarsın.
Yarım he ne oldu?
Yarın değil kanka, lava 1'le 3'ü soktun adamı.
İyi press mi?
Neyse ya. Da gelmişiz zaten.
İstemiyorsun. Bir dakika. Öleceğim lan az daha var ya. Boğazıma sanki bir şey kaçtı.
Oğlum can resesiydin ya ölürken.
Oğlum ben kendim ölüyordum bu arada, Allah çarpsın.
Helal kanka.
Baba tam hem oyunda hem gerçekte ölecek.
Oğlum adam ölecek. Sen ne diyorsun lan onun?
Oğlum videoda canlı canlı öleyim mi onu mu istiyorsun anlamadım. Bir. Öleceğim lan Allah çarpsın var ya, boğazıma bir şey girmiş galiba. <laughs> Boğazıma.
Baba su iç, su falan iç. Mikrofonu kapat.
Harbiden iyi dedim baba dur.
Su var mı ki oğlum adam masasında?
Var var.
Oğlum şaka mısın?
Şaka.
<laughs> Şaka.
<laughs> Soru sorma.
Attı adam.
NT diyelim. Ben vurdu zannettim. 2 de ama 3 yemedi ya. Evet 3 yemedi.
Yok ben hiç vuramadım. Gerçi vurmuştum ki baba ben.
3 yemedi zaten direkt. 3 yese ölüyordu.
Ha, evet.
Tam bir birisi.
Ya ona da işte bir tane değilse evet o tam bir.
O tam bir. <laughs>
Kıyamıyorum sana.
3 sokmadı mı la baba?
İki soktum.
Vay vay team play'e.
Oğlum adamla kaç gündür oynuyor sen biliyor musun?
Harbi oğlum. Gecemiz sabahımız yok.
Tamam oğlum team play'inizi övdüm amına koyayım.
Tamam kanka soru sor.
Soru mu sordum ya?
Çok biliyorsan gel oyuna.
Şu power'ı hallet de biz de öyle diyeceğim de kanka pardon senin daha önemli işlerin var.
Yeni bilgisayar aldı. Yok power'ı bozuldu. Yok bilmem neye bozuldu.
Ne yapayım, kargocuya mı söveyim amına koyayım hızlı getirsin diye.
Var ya çok iyi oynadım orada da aslında.
Sokaydın la keşke.
Ben canları anlayamıyorum biliyor musun? Kaç vurdum falan hatırlamıyorum ben. Malım yani. Kısacası.
Estağfurullah.
Estağfurullah baba, öyle niye diyorsun kendine?
Sen o topu nasıl aldın la?
<laughs> Sor, sor.
Soru sorma.
<laughs>
<laughs>
Beni madara ettiniz ha.
Hadi kes de ben gideyim. Harbi baba koskoca Scooty nasıl oluyor?
Adam çıktı.
Sen o adamı nasıl çıkarttın ya? Allah'tan Onur Babişko kesiyor.
Babişko ne oğlum?
Babişko.
Bir plus step, plus step at bir.
<laughs> Yapamam ki dur.
İşte.
Abi soru sorma bir sus artık ya. Alamayacağım galiba. Bakayım bir nasıl alıyorum. Allah vergisi var ya bir de bu aralar ne vursam kritik gidiyor yani.
Allah Allah.
Ha. Heh şöyle baba ya Allah için. Eyvallah. Baba sen Takahama'yı biliyor musun? Eski oyuncu ha.
Ben biliyorum. Biliyorum.
Remnas'ta tanıyordum ben. YouTuber da aslında video çekiyordu. Kanalı ne yaptı acaba bilmiyorum.
Evet evet.
Ama yeni video ne zaman gelecek artık? Başka <laughs> insanlara atmaya ne zaman başlayacaksın?
Yeni albüm geliyor arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Beklemede kalın.
Bulmuşsun.
Çekmeyeceğim ya da.
Bulmuşsun 2-3 kişi sabaha kadar yeniyor ha.
Bu rakip bul atayım onlara. Sen bana söyle birini oynayacağım.
Tamam ölmedi lan bir baba tam.
Vay abi.
Tam o da tam bir. Hızlı atak yapıyor.
Durgan sen salak mısın kanka? Niye öyle yazıyorsun adama?
Ne yaptım?
Adama niye öyle yazıyorsun oğlum?
Ne yazdı?
Yazıyor işte bir şeyler yok.
F1 boşalt.
<laughs> Ne yazıyor? <laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
Adam haklı bu arada. Ben olsam ben de aynı muhabbet yaparım.
Oğlum yanlışlıkla yazdım.
Baba ben seni birebir bırakmıştım da işte. Evet ya.
Olaylar dönüyor, sen ne diyorsun Tiamo baba? Adam sana sövüyor.
Ne olayı baba?
F1'den seni savunuyorsun.
Kim bana sövüyor?
Şaka şaka. Da biriyle konuşuyorduk ya.
Al işte ben bir kaldım.
Konuşuyorduk ne oğlum?
Anıl, Anıl sen misin bu kanka?
Ha benim ha.
<laughs>
Adam F3'ten yazacak yanlışlıkla F1 attı gitti böyle adama V2 soruyor.
<laughs>
Stun at stun at ona stun at Dorukhan.
Öleceğim.
Adam ölüyor sen hala sanat diyorsun amına.
Vallahi beyler ben oyun sonu kaçan.
Ne yapayım, canlandırayım mı?
Aha.
<laughs> Helal.
Sen nereye kaçıyorsun lan Onur?
Tabii.
Bugün benimsin dedim ya. Ya benimsin ya karı toprağın.
Oğlum adam hasta. <laughs> Zaten kara topan olacak azıcık da oynarsanız.
Baba. <laughs> Baba herhalde ikinci seçeneği seçtim galiba ya.
<laughs> Oğlum Onur'a baksana, adamları kıyma gibi yedi. Dorukhan hala boşa vuruyor.
Adamın makarası baba, yapacak bir şey yok yani, ne diyeyim ki.
İyi oynadın da
İkisi de BP de.
Yani sen anı sen ne olsun istiyorsun?
güzel güzel soktu göre.
Adam arkadaşım mı bozuyor?
Yok ben karışmıyorum.
Allah Allah var ya. Geldi beni bir bıraktı ya.
Resten alıyorum.
Dorukhan bu set ne kanka ya?
Soru sorma demedik mi oğlum sana? 5 kere mi diyeyim?
Allah'ım sen bana sabır ver.
Oo makrolar. Otomatik SC. Tamam onu da atamaz. Tamam attın abi baba, diğeri yok galiba orada.
Oğlum DC yapamıyorum ya.
Soru sorma. Allah be baba.
Adam Sugesor izlemiş bak kesmiyor. Ben de beraber kesecek.
Adam diyor ki sana ne ihtiyacın var, bir sus diyor.
Sen de iyice ara bozmaya çalışıyorsun ha. Kahpe Anıl.
De kanka ne diyeyim ki?
Videoda neler diyorsun ya, Allah'ım Allah'ım.
Arasan da beni çok geç.
Ben olsam tele girmiştim ya.
Ona da 100 soktum yani, ben ikisi de bir. Daha ne diyeyim. Heh şöyle baba ya.
E, kestik baba bizde.
Heh.
<laughs>
Acaba NoLose kim? NoLose.
Anıl gördün mü eğri?
Kötü oldu ya.
Soru sorma gördüm.
Gel gel sen hızlı ilerle.
El işte kanka bunlar.
Sen banı yedin ha söyleyeyim.
Aynen kanka.
Ben yapsam yerim.
Hadi 1 ve 1. Hah.
Kafasına takıldım ki.
Yok baba adamlar taşak kebabı geçeceğim diye öldün orada.
Yok kanka o makro bastı ya şimdi bile bile hata yapıyor adamlar laf etmesin diye.
<laughs>
Tedasa laf edeceklerdi çünkü.
Ben valla benim huyum bu işte. Ama var ya onu tutarsan attım. Ben sana o kadar diyeyim.
Sen bizi tanımıyorsun ha.
Heh. Eyvallah.
Ya bir de böyle he diyor ya. He diyor bir de.
Heh. <laughs>
<clears throat> Onur da adamları stunlı kanka 3 combo sokmaya çalışıyor. Demeye alıyor.
Değil mi? Puanları topluyor.
Yok, yok kanka ben vurdum yok şey.
Oynuyormuş gibi geçelim. Oha oğlum adamın ben revini görmedim ki. Ada rev yedim oğlum.
Ben yemedin ki. Stun yedin sen.
Ha yemedim mi?
Yok stun yedin.
Allah ha, doğrudur o zaman. Anıl'a bak oyunda değil benden iyi görüyor.
Ayıp ediyorsun sonra sorma da.
Adam geldi 3 soktu.
Ciddi misin?
Sen yine mi dagger soktun ya Allah Allah.
Adam 3 yemiyor oğlum.
Yemez Türk adam. Sen de kaçarsın da işte kaçamıyorsun.
Heh, ben de 2 soktum tamam. Takama bir daha. Baba sen ona ne vurdun?
Bu full.
Full mü?
Bu full.
<laughs>
Furkan sana kafa attı.
Ben üste çıktım.
Attı.
Ben harbi niye böyle mallık yaptım?
Benim de PS kritik vurmam lazım da vurdurtmadı. Çıkmayı unuttum lan topa.
Bir şey olmaz baba seni.
Yok.
Oğlum sen ne harbi DC atamıyorsun lan?
Sıkıntı yok baba.
Kim?
Dorukhan DC atamıyor.
Bir oynayamıyorum ki işte. İnaktif takılıyorum ya.
Allah Allah.
Sana ne oğlum, adam atar atmaz. Sana mı soracak? Ne zaman DC atıp atmayacağını.
İyi, yenilin de bir.
Tamam.
Maç yenilmeyiz kanka biz.
Sen mi geleceksin baba yenilince?
Yok karşıdaki benim oğlum zaten.
Anın da o huyları vardır ha. Onur abi biliyorsun değil mi sen? <laughs>
Soru sorma.
Baba sen beni koruyacaksın inşallah.
Bak beyinsel koruyorum bak. Görüyor musun benim ben neredeyim?
Ben görüyorum görüyorum.
Beyinsel.
Sen rahat ol.
Bak benim bileklere bak bileklere.
Ben ölüyordum. <laughs> Bileklere bak, şişmiş adamın ayakları.
<laughs> Zıplamaktan.
Adam var ya koşmaktan bilek.
Oğlum öyle yapacaksın. Aslında ben şey yapacağım sandım. Soldaki iki tane PS vurdun ya. Nolza'da stun atacaksın sandım da yukarıdan.
Birine 3, birine 2 soktum. Daha ben
Daha devam edecektim. O her türlü TD attırırdım ben orada da.
Onur dön <laughs> jump at birden deli gibi.
<laughs> deli gibi.
<laughs> Oha oğlum ne oldu ona?
Ben ne yapıyorum peki Anıl?
Ya bilmiyorum sen bir şeyler yapıyorsun da.
Tamam sen restleyeceksin onu ben attım o zaman onu.
Adam DC hariç her şeyi <laughs> yapıyor.
DC'ye alışmam lazım ya. Besin sol tarafını biraz daha çökertmem lazım.
Hah. Tamam ben
Sen değiştirmedin mi oğlum klavyeni?
Değiştim işte çökük, çökük değil şu an. Çökertmem lazım diyorum ya.
giderek ben bir şaka yaptım orada da.
Evet.
İki çizik.
Kritiği vurdun <laughs> lan full C full C.
<laughs> Ciddi misin Onur Baba sen?
Öldüm lan.
Onu keseceksin. Oha lan slash yedim mi? Görmedim de en son.
Dorukhan babanın bir şeyler yapması lazım ya.
Yaptık işte.
Adama baksana.
İyi oynadı.
Kardeşim video <laughs> uzun sürmesi lazım yani.
Ne yapacaksın baba? Albüm mü yapacaksın sen de?
Oğlum para kazanamıyoruz da.
<clears throat>
Önceden eve ekmek getirebiliyorduk. Şimdi ekmek de pahalandı.
<laughs>
Ekmek kaç lira lan orada? 5 lira mı?
He. Tamam ben gider ayak 3 soktum takamaya. Daha bilmiyorum. Dorukhan babaya baksana.
Ben standdan çık. EP resiyor şaka gibi.
Şaka gibi.
Helal baba. Bir EP'li kesin gördüm. Baba dur da üst sokayım. Gözünün yağını ekmekleri banacağım şimdi.
Yok.
Ölme baba. Oho.
Adam korudu ya oğlum.
Ben ne yapayım ki baba? <laughs> Ben laf anlatamam yani. Bitmiş izliyor. Cici cici güzel maçtı.
İyi oynuyorlar aslında.
Gece.
Bitmişiz değil de.
İyi oynuyorlar baba zaten.
İyi oynadılar da skor farkı oldu yani yine.
Onur babayla ben biraz şey sıkıntı yaratıyoruz.
Ego kasma da.
Ha.